Merhabalar, ben Doktor Evren Işık, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün çok ilginç bir sorunun cevabını vermek için bu videoyu çekiyorum ve aynı zamanda görüşümü de bildirmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz çok uzun süredir çocuk sahibi olamayan çiftlerle de aynı zamanda ilgileniyorum. Tabii ki erkek tarafındayız. Erkeğin cinsel problemlerini çözmek için uğraşıyoruz ama bir de onun daha kaliteli sperm üretebilmesi için ve doğal olarak da kolaylıkla çocuk sahibi olması için birçok araştırma yapıyoruz. Tedavi yöntemini uygulamaya çalışıyoruz. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla ciddi bir problem var. Çünkü çiftler arasında bir tabii ki sorun diyebiliriz. Hani çocuk sahibi olamama sorunu diye zaten tarif ediyoruz ama şimdi problem erkekte ise burada kadının tutumu nasıl olmalı? Bu konuyla ilgili görüşlerimi aktarmak istiyorum size. Farklı farklı çiftlerle gün içerisinde sürekli görüşme yapıyorum. Bazen bir çift şöyle geliyor. Açıkçası gelen çiftlerde kadın tarafı şöyle bir ifade kullanarak konuya giriş yapıyor. Diyor ki doktor bey, ben eşimi çok seviyorum. Onun sayesinde anne olmak istiyorum. Onun çocuğunu doğurmak istiyorum. Ama ben araştırıldım, herhangi bir sıkıntı yok. Eşimin problemi var. Onu da çok sevdiğim için, ondan çocuk sahibi olabilmek istediğim için size geldik. Bize nasıl yardımcı olabilirsiniz diyor. Şimdi bu benim tam sevdiğim aslında bir partner duruşu. Çünkü problem erkek kaynaklı da olabilir. Ama kadının burada verdiği destek çok önemli. Erkeğin birçok tedaviden olumlu sonuç alabilmesi için kadının gerçekten evde iyi bir psikolojik anlamda destekçi olması gerekiyor. Biz tabii ki tıbbi anlamdaki destekçiyiz. Bu bizim en sevdiğimiz partner duruşu. Ama bir de sevmediğimiz örnek var. Özellikle çok kaygılı, ön yargılı gelen çiftlerde kadın tarafı oluyor. Orada da şöyle bir örnek verebilirim. Aynen şu cümleleri kullanıyor. Diyor ki doktor bey, biz çocuk sahibi olamıyoruz. Benimle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ben kontrollerimi yaptırdım. Ama suçlu büyük ihtimalle bunda diyor. Eşini o şekilde tarif ediyor bize. Ve diyor ki biz diyor bunun tedavi olması için geldik. Eğer olmazsa da, yani biz sonuçta bu tedavilerden bir fayda göremezsek de evliliğimizi sonlandıracağız diyor. Şimdi bu benim hiç sevmediğim, hatta tedaviye başlarken de bazen bunları dinlerken bile çok böyle mutsuz olduğum bir partner tipi. Doğal olarak şöyle düşünüyorum, diyorum ki acaba bu üçlü görüşmede doktor odasında bu ifadeleri kullanabilirken acaba evde bu çift neler yaşıyor?
Erkek tarafında olduğum için doğal olarak empati yapmaya çalışıyorum. Aynı ev içerisinde, aynı ortam içerisinde bu cümleleri duyan bir erkek olmak acaba nasıl olurdu? Gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. O yüzden erkek kaynaklı infertilitede de, yani kısırlıkla mücadele ederken, bunu araştırırken partnerlerden, kadınlardan çok ciddi olarak destek istiyoruz. Ben o hastanın doktoru olarak destek istiyorum. Elbette hasta da böyle bir desteği istiyordur. Sonuç olarak evlilikler, birliktelikler sadece çocuk sahibi olmak amacıyla yapılmıyor. Farklı şeyleri paylaşabilmek, mutlu olabilmek, hayatı bir arada sürdürebilmek, mücadele etmek, çocuk dışındaki birçok mutluluğu da aynı çatı altında yaşayabilmek için yapılıyor bu evlilikler. Tabii ki biz elimizden geldiğince tıbbın verdiği imkanlarla, gelişen teknolojiyle beraber erkeklerin sperm kalitesini arttırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama işin bir miktarda elbette psikoloji boyutu var. Bu psikoloji boyutunda da evdeki diğer kişinin, yani kadın partnerin ciddi anlamda desteğine ihtiyacımız var. Daha doğrusu aslında şunu duymak istiyoruz kadınlardan. Az önce anlattığım kötü örnekteki gibi olmamalarını, iyi örnekteki gibi olmalarını istiyoruz. Bu psikolojik savaş döneminde biz tıbbi anlamda erkeğe destek olmaya çalışırken onların da evde hem erkeğin psikolojisini iyi yönetmeleri gerekiyor hem de onlara gerçekten yardımcı olmaları gerekiyor. Eğer erkeğin psikolojisi de iyi bir şekilde yönetilirse emin olun bizim verdiğimiz tedavilerden daha olumlu sonuçlar elde ediyoruz. Bunu birçok hastamızda bugüne kadar tecrübe ettik. O yüzden kötü örnekteki gibi değil, iyi örnekteki gibi erkeğe destek oluyoruz.